Oynayacağız. Planlı olmak bize ne kazandırırmış göreceğiz. Şimdi burada toplar var arkadaşlar. Bu topların üstüne ben bir gün içerisinde sizin neler yapabileceğinizi ya da neler yapmanız gerektiğiyle ilgili küçük notlar yazdım. Örneğin bunda diyor ki yemek yemek. Hepimiz bir gün içerisinde birkaç defa yemek yiyoruz değil mi? Ödev yapmak vardır değil mi?
Hocam ben yaparım.
Bir günün içerisinde. Evet. Kitap okumak rastgele yazdım. Örneğin yatağını toplamak.
Çok zor.
Anne baba çalışıyorsa annemize yardım etmek için yine ödev yapmak çıktı. Bir tane var zaten. Televizyon izlemek. Hemen hepimiz televizyon izliyoruz değil mi?
Evet hocam.
İşte bunu ne kadar yapmalıyız, ne zaman yapmalıyız? Bunun planlamasını yapmak zorundayız. Şimdi hayır, tutuyorsun bunu. Karşılıklı duruyorsunuz. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey şu. Bilal, elindeki topları tek tek Mina'ya atıyorsun. Mina sen de bu topları tek tek yakalıyorsun.
Hokkabaz.
Evet, ver, bekle. Yakaladığını ver bana. Evet. Evet.
Planlı çalışıyorlar.
Biraz sonra ne olduğunu anlayacaksınız. Evet. Bu oyunu neden oynadığımızı biraz sonra çok iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Evet.
Hocam 38 tane.
15 tane.
38 tane. Peki. Biz de oynayacak mıyız hocam?
Bitti mi? Peki. Mina yere sadece bir tane top düşürdün, doğru mu?
Evet hocam.
Güzel. 15 tane topumuz vardı. 15 toptan sadece Mina yere bir tane top düşürdü. Şimdi Bilal ben tekrar koyuyorum topları yerine. Şimdi senden bu topları rastgele üçer beşer Mina'ya atmanı istiyorum. Evet, yere düşeni almıyorsun.
Değil hocam.
Yere düşeni almıyorsun. Evet, konuşmuyoruz arkadaşlar. Yaklaş biraz Mina.
Berat bırak. Berat nereye ya? Sefer bırak Sefer. Hocam ne yapayım bunları?
Bekle. Sefer bekle oğlum.
İzle burayı. Evet, yerden almıyorsun Mina.
Hocam.
15 toptan biraz önce sadece bir tanesini yere düşürmüştü. Değil mi?
Şimdi
Şimdi ise sadece 15 toptan 5 tanesini yakaladı. Ne anladınız siz bu işten? Ne anladınız, bana kim söyleyecek?
Hocam.
Burada neler yazılıydı? Günlük yapacağımız işler yazılıydı. Doğru mu?
Evet.
Düzenek hazırla.
Evet Dila, ne anladın?
Bunu koymam lazım bir yere.
Eğer planlı olmazsak zamanımız yetmez. Böylece de düzensiz bir hayata şey olur.
Başka?
Öğretmenim planlı olmazsak her